Merhaba, Birlikte Gelişelim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bir seri olarak devam edeceğimiz çekim yasasını konuşacağız. Ve çekim yasasını sizleri çok sıkmadan ve çok fizik ve biyoloji bilgilerine girmeden olabildiğince kısa ve öz anlatmaya çalışacağım. Çekim yasasını anlamak Bölüm 1. Dünyadaki her şey yalnızca bir enerjidir. Nesnelerin başlangıçta göründükleri gibi olduğu illüzyonuna kapılıyoruz. Ve günlük hayatta konuşurken ya da kendi kendimize konuşurken seçtiğimiz kelimelerde de enerjiden başka bir şey yoktur. Kafamızdaki düşünceler nasıl dünyaya yolladığımız enerji demetleri ise ağzımızdan çıkan kelimeler de birer habercidir. Şimdi diyebilirsiniz ki tam olarak ne demek istiyorsun? Çok fazla teknik konuşmak istemiyorum. Ama ilerleyen bölümlerde sizlerle çekim yasasının teknik konularını da konuşacağız. Eğer çok fazla teknik konuşmadan devam edecek olursam, bizler aslında fizikçilerin tabiriyle holografik evren denilen yerde yaşıyoruz. Yani his olarak içimizden ve düşünce olarak aklımızdan dışarıya ne yolluyorsak aynısı bize geri geliyor. Örneğin yetersizlikle, kıtlıkla ilgili düşüncelerimiz varsa hayatımıza daha çok kıtlık gelir. Çünkü bu düşünceler enerjiden başka bir şey değildir ve her şey kendi benzerini çeker. Korkuyla ilgili düşünceler beslersek hayatımızda korkulu olaylarla karşılaşırız. Büyük lider Mahatma Gandhi'nin sözünü hatırlayalım. Hiç kimsenin zihnimden kirli ayaklarıyla geçmesine izin vermeyeceğim demişti. Yani diyeceğim o ki, hayatınızda bir olay olarak görmek istemediğiniz hiçbir şeyin düşünce olarak dahi aklınızdan geçmesine izin vermeyin. Bunu biraz daha açmak için şöyle örnek vereyim mesela. Kıtlıkla ilgili bir düşünce diyelim ki, hiç yeterli param olmuyor, zengin olmak da çok zor şeklinde bir düşünce. Kendine göre bu düşünce bir enerjiye sahiptir ve içindeki parçacıklar belli bir hızda hareket etmektedir. Fizikten çok bahsetmeyeceğim demiştim. Kısaca değinecek olursak, fizikten biliyoruz ki aynı grupta hareket eden şeyler birbirini kendilerine çeker ve yaklaştırırlar. Demek ki kafamızdan geçen düşünceler aslında mıknatıs gibi kendilerine uyan insanları ve olayları hayatımıza çekip duruyor.
Bu konuda çok ciddiyim. Sizce de bu inanılmaz bir şey değil mi? Kendi düşüncelerimiz aslında kendini gerçekleştiren birer kehanet gibidir. Eğer dünyayı kıtlıklarla dolu bir yer olarak düşünürsek sonunda o gerçeği yaratıyoruz. Bizi kimsenin sevmediğini, sevmeyeceğini, gerçekten nasıl biri olduğumuzu bilseler bizimle olmak istemeyeceklerini düşünürsek, hep özlemini çektiğimiz o ruh ikizimizi hiçbir zaman bulamayız ki. Hayatın zor olduğuna inanırsak, gerçekten dünya bize zor bir hayat gönderir. Diyeceğim o ki, bunları bilmek bizi müthiş bir farkındalığa ulaştırır. O zaman eğer hayatımızda iyi gitmeyen şeyler meydana gelmişse, bunları her düşündüğümüzde bu iyi gitmeyen olayları daha da beter haline getirdiğimizin farkına varmalıyız. Hayatın hoşlanmadığımız her bir anına her odaklandığımızda istediğimiz bir şeyin bize gelişini engelliyoruzdur. Bu bilgilerden sonra aslında dünyamızı düşüncelerimizin nasıl biçimlendirdiğini görebiliyor musunuz? Neye odaklanırsak o büyür. Düşündüğümüz şey genişler. Neye takılırsak kaderimizi o biçimlendirir. Bu söylediklerim motivasyon jargonundan çok öte bir şey. Bu sözler doğa kanunlarına dayanan bilimsel gerçekliklerdir. Kısaca dünyayı bizim düşüncelerimiz biçimlendiriyor. Çekim yasasını anlamak adına bir şey daha söylemek istiyorum. İç dünyamızda yarattığımız resimlerde de kendilerini dış dünyada göstermeden edemezler. Ben bu sürece resmi dışarı vurmak diyorum. İçsel şeyler hep dışsala dönüşür. Çünkü her şey çift yaratılmıştır. Önce zihnimizin içinde, sonra gerçekte var olurlar. Hayal ettiğimiz her resme, eğer yeterince uzun süre ve her gün ona odaklanarak bakarsak, dış dünyamızda ortaya çıkmaması diye bir şey yoktur. Kesinlikle dış dünyamızda da karşımıza çıkacak. Kendimizi gözümüzde iyi yürekli, sevgi dolu, özgüvenli bir insan olarak canlandırırsak, sonunda öyle biri oluruz.
Düşüncelerimiz nasıl dünyalarımızı biçimlendiriyorsa kelimelerimiz de aynı şeyi yapar. Konuştuğumuz kelimeler konusunda son derece dikkatli olmamız gerekir. Yalnızca başkalarıyla konuşurken değil, kendimizle konuşurken de olumlu ve güçlü kelimeler kullanırsak olumlu ve daha güçlü oluruz. Özetle bir şeyin olmasına izin veren veya buna engel olan hep bizim düşüncelerimiz ve kelimelerimizdir. Enerji de düşüncelerimizi yönelttiğimiz yere itaat eder. Çünkü her düşünce, her söz bir dilektir ve her dilek de bir enerjidir. Dilek gönderilir ve dilek kendini gerçekleştirmek ister. Yani hayatımızdaki bir olaya dönüşmek ister. Yayılan düşünceler ne kadar yoğun ise enerji o kadar güçlü olur. Düşüncelerimize ne kadar güçlü duygu yüklenirse o kadar itici güç alırlar ve maddeye dönüşürler ve hayatımızdaki olaylarda da karşımıza çıkarlar. Ancak aynı durum negatif düşünceler için de geçerlidir. Negatiflikler de maddeleşmek ister. Bizim ne düşündüğümüz enerjinin umrunda değildir. Enerji iyi ile kötü arasında ayrım yapmaz. Ahlak nedir bilmez ve de yargılamaz. Neye dönüştüğü umrunda değildir. Sadece biçim değiştirir. Bu esnada şu temel yasaya uyar. Enerji daima dikkatimizi takip eder. Tekrar ediyorum. Enerji daima dikkatimizi takip eder. Çünkü mutsuz olduğumuzda evrene çoğu zaman olumsuz düşünceler göndeririz. Ben çok mutsuzum, çok kötüyüm, acınacak durumdayım, hiç umudum yok diye söyler ya da aklımızdan geçiririz. Tüm bu cümleler evren için yoğun, etkili emir cümleleridir. Bu cümleleri her aklımızdan geçirdiğimizde veya kelimelerle ağzımızdan çıkardığımızda mutsuzluğumuz güçlenecektir. Aynı prensip bizim lehimize de çalışabilir. Kendimiz için olumlu ve güzel şeyler düşününce pozitif düşüncelerin enerjileri yayılır ve yoğunlaşır. Ve bir süre sonra enerjiler birdenbire arzu edilen bir kişi veya çoktandır istenilen eşya gibi dileklerimiz ile kapımızın önüne gelir. Çünkü her şey enerjinin bir biçimidir.
Dolayısıyla evrende her şeyi fazlasıyla mevcuttur. Sadece bizim aklımızdan geçen düşüncelere ve dileğe dönüştürdüğümüz isteklere göre dağılır. Anlayacağınız bir şey dilemek devasa ve yoğun istek enerjileriyle çalışan bir değiş tokuş borsasından başka bir şey değildir. Arayan bulur. Biz enerji yayarız, enerji alırız ve dünyamızı kendi hayal dünyamıza göre yaratırız. Biz düşüncelerimiz, ağzımızdan çıkan sözlerimiz ve beraberinde gösterdiğimiz ya da göstermediğimiz çabamızla dünyamızı biçimlendiririz, yoğunlaştırırız, engel oluruz veya bozarız. Dolayısıyla enerji her zaman mevcuttur ve onu kendi irademize göre biçimlendirir veya isteğimize uygun bir biçimde kendimize çekeriz. İşte tam da burada çekim yasası devreye girer. Benzer benzeri çeker demiştik. Buna karşılık değişik olanlar birbirini iter, hatta benzer benzeri ile güçlenir, yani yoğunlaşır. Bunu piyanodan da görebiliriz. Bir tuşuna basıldığında aynı akortlu telleri de titreşime başlarken başka bir frekansa ayarlanmış diğer teller hareketsiz kalır. Düşüncelerimiz de belli bir frekansta titreşen enerjidir. Yani biz her ne düşünürsek aynı titreşimdeki olayları harekete geçiririz. Neden? Zaten çok şeyi olanlara daha çok şey gelir. Çünkü öyle düşünürler. Çünkü düşünce dünyalarında başka bir şey mevcut değildir. Çünkü zenginliğe ait titreşimlerde yayarlar. Benzer şekilde başarı başarıyı çeker. Mutsuzluk da daha çok mutsuzluğu. Eğer aşıksak, aşktaki mutluluğumuza paralel olarak diğer her şey de yoluna gider. Tabii bu süreçte dünyaya pozitif gözlerle bakmaya başlarız. Çünkü pozitif düşünceler pozitif bir dünya yaratır. O zaman her şeyi becerebiliriz. Kullandığımız cümlelerde artık çok mutluyum, bütün dünya elimin altında, her şey yolunda şeklindedir. Ve gerçekten dünya elimizin altındadır. Çünkü evren tüm bu cümleleri yakalar ve maddeye dönüştürür. Ya da daha basit bir ifadeyle hayatımızda karşımıza istediğimiz olumlu olaylar olarak çıkarır.
Ancak biz fikrimizi değiştirirsek ve aşkın artık bizi kucaklamadığını hissedersek, dünyayı tenkit ederiz ve dilek cümlelerimiz, titreşimimiz ve yaydığımız enerji artık çok farklıdır. O beni artık sevmiyor. Beni mutlaka aldatıyordur. Zaten beni kimse sevmez. Güzel değilim. Kendimi küçük ve çirkin hissediyorum. Bütün dünya bana karşı. Ve bu şekildeki cümlelerle bizim dileklerimizin, yaydığımız enerjinin ve titreşimin değişmesine uygun olarak yaşananlar da değişecektir. İnsan kendi durumunu kendisinin yarattığını fark etmeden düşüncelerinin karşılığını her zaman hayatında alır. Eğer bir gün boyunca kendi kendimizi gözlemleyecek olursak, bu tür emir cümlelerini içimizden devamlı olarak söylediğimizi fark ederiz. Sonrasında da aklımızdan geçen düşünceler ve ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat ederek çekim yasasının kendi lehimize işlemesini sağlayabiliriz. İlerleyen günlerde çekim yasası serisine devam edecek ve daha sonrasında pozitif düşüncelere, olumlamalara ve hayal gücüne yönelik konuşmalarla sizlerle birlikte olacağım. Tabii konularımız arasına da başarı, irade, azim ve disiplini de ekleyeceğiz ki bir bütün olarak çekim yasasını hayatımızda çalıştırabilelim. Birlikte öğrenmek için kanalıma abone olabilirseniz çok minnettar olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.